Herkese merhaba. Show TV'nin fenomen dizilerinden Veliaht'ta bu hafta yine tansiyon yüksekti. Dizinin son sahnesinde bayılan Zülfikar Karslı'nın hastalığı artık yavaş yavaş sinyallerini veriyor. Babasının hastalığını öğrenen ilk isim ise Derya oldu. Derya babasından sonra ailenin ve işlerin başına geçmek için kolları sıvadı. Fakat durumu vezirin fark etmesiyle her şey ortaya çıktı. Derya ve babası arasında yaşanacak gerilim dolu anlar ve geçmişe yönelik hesaplar tekrar açılacak. Ayrıca Yahya'nın gelişiyle beraber Derya için yeni bir umut doğdu. Dizinin ilerleyen bölümlerinde ikili tekrar bir araya gelecek ve bu sefer Zülfikar Karslı'ya karşı duracaklar. Derya bu durumda Yahya'dan taraf olacak ve ailesiyle düşman olacak. Dizinin en başından itibaren Zülfikar'ın neden ortağı Muharrem Kaptan'ı öldürdüğü büyük merak konusu olmuştu. Gelen iddialar ve bu bölümde verilen sinyallerle ortaya çıktı. Ortağı Muharrem Kaptan ve Zülfikar'ın ölen eşi arasında bir ilişki yaşanmış ve durumu öğrenen Zaro Ağa ise Muharrem'i öldürmüş. Anlaşılan vezir dışında durumdan kimsenin haberi yok. Zülfikar Karslı'nın karısının yatak odasına girememesi ve kapıda durmasının sebebi de yaşanan ihanet olduğu ortaya çıktı. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Yahya Kaptan da gerçeği öğrenebilir ve bu durum karşısında planları değişebilir. Bu haftaki bölümde en son Kızılcık Şerbeti'nde yer alan Rahimcan Kapkap'ın geleceğini söylemiştik. Timur ile karşı karşıya geldiği ilk sahnede onu öldürmeye çalışan Selim'e abisi Yahya engel oldu. Anlaşılan Selim karakteri kabına sığmayan ve kanı deli akan bir karakter. Onun gelişiyle Yahya Kaptan'ın birçok planı bozulabilir ve niyetleri açıkça ortaya çıkabilir. Yahya ise kardeşi Selim'i kontrol altında tutmaya çalışacak. Belki de Derya ve Yahya aşkından sonra bir aşk karesi de evin küçük kızı Cennet ve Selim'den gelebilir. Sizce Selim ve Cennet çifti nasıl olur? Öte yandan Timur ve Reyhan arasındaki çekim her geçen gün artarken Reyhan'ın Esenler Otogarı'nda dükkan açması diziye damga vurdu. Reyhan ve Timur çifti iş yerinde de birlikte olacak. Bakalım Yahya Kaptan Reyhan'a yönelik planlar kuracak mı? Yahya'nın Reyhan'a dokunması Timur ile Yahya'yı karşı karşıya getirecek. Ayrıca Reyhan'ı adamları tarafından kaçırmaya çalışan Selim otogarda da rahat durmayıp Reyhan'a sarabilir. Timur, Selim ve Yahya kardeşlere karşı savaşmak zorunda kalabilir. Evdeki Zafer karakterinin ise akıbeti belli oldu. Zaten Reyhan ile gerçekte karı koca olmayan Zafer'in evin çalışanı Gülendam'la yakınlaşması bekleniyor. Bu sayede Reyhan da özgürlüğüne kavuşacak ve Timur ile birlikte olma durumu yakalayabilecek. Ayrıca Zafer ve Timur arasındaki iletişim de her geçen gün düzelmeye başladı. İkili ilerleyen bölümlerde abi kardeş kıvamına gelecek ve bir gün Timur'un evden ayrılışı belki de en çok Zafer'i etkileyecektir. Veliaht dizisi usta kadrosu ve sevilen oyuncularıyla ekrana damga vurmaya devam edecek. Yeni bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.